Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, videomuzun konusu şirk. Şirki elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışıyoruz. Ben ve benim gibi düşünen, sadece Kur'an diyen dostlarım, Ahmet Murat Sağlam, Gürkan Engin gibi bu çevremizdeki bu arkadaşlarla beraber sık sık size şirki anlatmaya çalışıyoruz. Şirk nedir? La ilahe illallah demek nedir? La ilahe, ilah yoktur. İllallah, Allah'tan başka. Allah'tan başka ilah yoktur diyebilmek için önce ilahın ne olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Yasa koyucu demektir. Hüküm koyan demektir. İlah yasa koyandır. Şimdi Allah'tan başka yasa koyucu kabul ediyor muyuz? Hayatımıza bir bakalım. Dinimizi yaşarken haram ve helalleri koyan sadece Allah mı? Yani la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah koyucu yoktur diyebiliyor muyuz? Önce Ehli sünnetin meşhur hocalarından birisinin şirk tarifini dinleyelim. Kendi ağzından kendisi söylesin arkadaşlar. Bakın şirk nedir?
Kim ki Allaha ortak koşmadan ölürse, az önce saydım ya birazcık, birazcık saydım. Şirkin çeşitleri çok fazla. Biz şirk deyince işte dedik ya hep bir put olsun önümüzde, bir şey olsun diye düşünüyor. Öyle değil. Şirkin
Evet arkadaşlar, öyle değil. Özellikle bununla ilgili ayetleri hatırlatalım. Müşrik kimdir diye Kur'an'dan baktığımız zaman muhatap olduğumuz kitle diyor ki onlar puta tapıyorlar. Biz puta tapmıyoruz. Hani put nerede? Bakın kendi hocaları diyor ki şirk puta tapmak değildir diyor. Ne kadar güzel izah ediyor. Neymiş? Müşrik dediğimiz kişi sadece taşa tapan, sadece o taşların ya da ateşin ya da ineğin önünde eğilen değil. Ne kadar güzel anlatıyor.
çeşitleri çok fazla.
Evet.
Kim ki şirk yapmadan, Allaha ortak koşmadan ölürse dehalel cennet, cennete girer.
Allaha ortak koşmadan ölürse. Allaha ortak koşmak nedir? Mesela haramı helali Allah belirler. Hayır, başkası da belirler dersen haram helal koyma konusunda Allah'a bir ortak getirmiş oluyorsun. Mesela kalplerden geçeni sadece Allah bilir. Hayır, Allah bazılarına da müsaade etmiştir. Allah'ın izniyle onlar Allah'a ortak olmuştur dersen şirke girmiş olursun.
Mesela ölümsüzdür dersen, gaybten haber verir dersen, yasa koyar dersen Allah'a ortak koşmuş olursun. Allah kendi rızası ile kendisine ortak edilmiş olur. Bilmem anlatabiliyor muyum? Dikkatlice tekrar dinleyelim.
Peygamberin sözü bu. وَمَنْ مَاتَ يُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا. Her kim ki şirk koşarsa Allah'a, yani Allah'ın kanunlarını beğenmezse, Allah'ın adaletini beğenmezse, Allah'ın cezasını, emirlerini, yasaklarını beğenmezse ateşe atılır diyor Efendimiz. Cehennemlik olur.
Mesela beğenmeyenler kimler? Şunlar olabilirler mi? Şu ayetin hükmü kalkmıştır, bu ayetin hükmü kalkmıştır, bu ayet hükümsüzdür. Nasih mensuh ilkesi ile ayetleri beğenmeyenler, bu ayet geçersizdir diyenler niçin bunun farkında değil? Kendisi göğsünü gere gere diyor ki her kim ki Allah'ın ayetlerini beğenmezse diyor. Peki nasih mensuh ne demek? Nasih mensuh bazı ayetlerin hükmü kalkmıştır demek. Ve bunu savunan insanlar şirki tarif ediyorlar. Çok ilginç bakın.
Şirk budur ya. Adam diyor ya hocam keşke şu yasak olmasaydı diyor. Keşke yasak olmaz. Beğenmiyor. Yasağı beğenmiyor.
Evet, beğenmediği yasa bir örnek verelim mi? Mesela Bakara suresi iki yüz seksen dört. Allah diyor ki kalbinizden geçenlerden dolayı hesaba çekileceksiniz. Bunlar beğenmiyorlar. Bakın şu şirki tarif eden adam bu ayeti beğenmiyor. Diyor ki hayır, kalplerden geçene engel olamazsın. Allah ondan dolayı seni hesaba çekmeyecek diyor. Bu ayetin diyor hükmü kalktı. O ayet diyor geçersiz. Kur'an'da duruyor, olsun diyor. Lafzı baki, hükmü geçersiz. Yani kelimesi var ama hükmü yok diyor. Arkadaşlar şirkin o kadar ayan beyan belirtileri var ki adamlarda sayısız şirk göstergesi var. Allah'tan başkası haram helal koyar mı diye normal bir vatandaşa sorun, refleks olarak hayır diyecektir. Ama maalesef Allah'tan başka haram helal koyanların listesi boyunuzu geçer. Müçtehit alimleri, fıkıh alimleri, mezhep alimleri. Bakın alimleri dediğim zaman oraya istediğin kadar isim yaz. Fıkıh alimi değil, fıkıh alimleri. Ya hadis alimi değil, hadis alimleri. Asıl işin üzücü olanı ne biliyor musunuz? Peygamber temiz şeyleri size helal kıldı, pis şeyleri haram kıldı. İyi ama neden tek fikir değilsiniz? Peygamber aynıysa niçin haramlarınız aynı değil?
Aynı peygamberden aynı ruhsatla gelen ravilere bakıyorsunuz. Birinin haram, haram dediğini öteki helal diyor arkadaşlar. Problemi baştan durdurun. Şöyle bir cümle kurun lütfen. Allah'tan başka hiç kimse haram, helal tespit edemez. Kur'an'da yazılıdır. Kur'an'da haramın maddeleri vardır. Dört madde. Onun haricindekiler helaldir. Miden kaldırıyorsa. Şimdi şöyle bir soruyla karşılaşacaksınız. Bunun videosu var. Adam utanmadan diyor ki, madem diyor o dört madde haricinde haram yok, o zaman bok ye diyor. Terbiyesiz herif. İşte arkadaşlar buradaki hata nerede? Hata pisliği yememek aklın gereğidir. Temiz olanlar helaldir. Yere düşmüş, kirlenmiş, mikroplanmış, çürümüş, kokmuş, miadı geçmiş, bozulmuş şeyi yemek için Kur'an'a bakma. Aklın var, aklın. Aklın gereği başka şeydir, imanın gereği başka şeydir. İmanın gereği olarak haramlar bellidir. Sorgulayamazsın. Domuz neden haram? Bir cevap aramana gerek yok. Allah haram kılmış. Daha önce de İsrailoğullarına iç yağlarını haram kıldığı gibi. Şimdi burada sorgulama yok. Sana haramı veriyor, neden diye soramazsın. Bitti. Geriye kalan şeyler size helaldir. En basiti Maide suresi doksan altıncı ayette deniz avının helal olduğu yazar. Denizden avlanarak yakaladığınız her şey yeryüzünde bir geçimlik olarak size helal kılınmıştır der ayet. Fakat bunlar kendi damak tadına göre haram helal listesi yapıyorlar. Bakın arkadaşlar, adamların hadisler ile topluma verdikleri zehir kendi nefislerinden geliyor. Sadece kendi nefisleri. Hepsi aynı bölgede yaşamış insanlar. Hepsi Semerkant, Buhara, Bağdat. Aynı bölgenin insanları. Aralarında Danimarkalı yok, Çekoslovakyalı yok, Çinli yok, Hindistanlı yok. Hepsi aynı bölgenin insanı. Ama adamın adı Hureyre. Köpeklerle ilgili ne kadar problem varsa adam nakletmiş. Çok basit. Hureyre kedilerin babası. Kediciklerin babası. E şimdi adam kedinin babasıysa köpeğe iftira atmaktan daha mantıklı bir şey olamaz ki. Kara köpekleri öldürün. Kara köpekte şeytan vardır. Köpeğe değersen abdestin bozulur. Eve köpek girmez.
Patent Hureyre. E tabi kedilerin babası köpeğe iltifat edecek hali yok ya. Bu kadar basit. İşte bunların yaptıkları hadisleri kullanma amacı sizin dininizi zorlaştırmak, kolaylaştırmak değil. Ve bunu da kendi keyifleri için yapıyorlar. Bir tane hurmayla bir hadis, hurma hadisi o hurmayı ötekilerin üç katı pahalı yapıyor. Onun için lütfen arkadaşlar, eğer hayatınızda şirke girmenize sebep olacak bir inanış varsa bir an önce ölmeden bunlardan kurtulun. Şirkten kurtulun. Dininizi bölmeyin. Dininizi fırkalara ayırmayın. Ayetlerin yarısı iptal oldu demeyin. Haramlar helaller uydurmayın. Bakın biz bütün hadisleri kabul etmiyoruz. Onların hepsinin kabul etmediği hadisler var. Ve birisinin sağlamını öteki kabul etmiyor. Birinin zayıfını öteki sağlam diyor. Onun için lütfen ilkeli olun. Bu Kur'an'ın ve Resul'ün düşmanlarının elindeki hadis silahını alın. Allah'ınızı, Kur'an'ınızı ve Resulünüzü koruyun. Anlamanız ve akletmeniz dileğiyle.